Evet, merhaba arkadaşlar. Yusuf Hoca ile bir İnkılap Tarihi dersinde daha berabersiniz. En son işlemiş olduğumuz derste Birinci Dünya Savaşı'nın sebeplerini, devletlerin hedeflerini, devletlerin Osmanlı Devleti üzerindeki hedeflerini ve Osmanlı Devleti'nin de savaşa girmeyi isteme sebeplerini konuşmuştuk sizinle birlikte. Hatırlıyorsanız çok gergin bir ortamda bırakmıştık dünyayı. Yani savaş patladı, patlayacaktı ama savaşı başlatmamıştık. Savaş şöyle başladı arkadaşlar. Avusturya Macaristan Veliahtı Sırbistan'da vuruldu. Avusturya Macaristan İmparatorluğu Sırbistan'a saldırdı. Rusya hemen Sırbistan'ı korumak için Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na savaş açtı. Almanya'da sen benim kardeşime nasıl vurursun diyerek Rusya'ya savaş açtı. Derken fırsat kollayan Fransa ve İngiltere birlikte Almanya'ya vurmaya başladılar. Böylece Birinci Dünya Savaşı Osmanlı'nın çok uzağında, Osmanlı'dan alakasız bir şekilde başladı diyebiliriz. Ama Osmanlı Devleti Almanya ile 2 Ağustos 1914'te bir anlaşma yapmıştı. Müttefiklik anlaşması yapmıştı. Yani savaş başlarsa Osmanlı Devleti Almanya'nın yanında olacağını belirtmişti ve bununla ilgili de bir anlaşma yapmışlardı. Savaş başladıktan sonra arkadaşlar bir hikayeyi biliyorsunuz. İngiliz gemileri Alman gemilerini takip ettiler. İki tane Alman gemisi geldi. İstanbul'a sığındılar. İngilizler bunları geri istedi. Biz dedik ki bunları satın aldık, isimlerini değiştirdik. Goben ve Breslau yaptık. Bunlar bizim gemimizdir dedik. Bayraklarını Türk bayrağına çevirdik. Ve Yavuz ve Midilli adını koyduğumuz bu iki gemi 29 Ekim 1914'te Kırım'ın Sivastopol ve Odessa limanlarını bombaladılar. 29 Ekim 1914'te Osmanlı'nın yapmış olduğu bu hareket Osmanlı Devleti'ni savaşa soktu. Şimdi hemen bunun peşinden sadece zamanın kısalığına bakmanızı istiyorum, dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. 22 Kasım 1914'te, yani bir ay bile geçmeden İngilizler Basra Körfezi'ne, şuraya asker çıkardılar. Şu bölgeye asker çıkardılar. Askerlerle gelmişlerdi. Yani gemileri buradaydı zaten. Derken 18 Aralık 1914'te biz Kafkas Harekatı'na başladık. Kafkas cephesinde harekete geçtik, taarruza geçtik. Derken 3 Şubat 1915'te Kanal cephesinde İngilizlere karşı biz yine taarruz başlattık. Ve 19 Şubat 1915'te de İngilizler ve Fransızlar Çanakkale cephesine geldiler. Çanakkale'den geçmeye çalıştılar ve Çanakkale Savaşı yaşandı arkadaşlar. Şimdi bunlar bizim bu değil, bu zaten ilk taarruzumuz. Bu dört cephe en önemli cepheler. Bunun dışında da cephelerimiz var arkadaşlar. Neresi? Suriye-Filistin cephesi şu bölgede. Suriye-Filistin cephesi. Hicaz-Yemen cephesi de arkadaşlar burası. Bu bölgede de bu cephelerde de savaşlara girdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 cephede savaşa girdik. Bunun dışında da yine Almanya'ya ve Bulgaristan'a yardım etmek amacıyla, Avusturya Macaristan'a yardım etmek amacıyla Galicia, Makedonya, Romanya cepheleri dediğimiz yardım cephelerimizde var. Şimdi biz öncelikle arkadaşlar Kafkas cephesinden başlayacağız. Çünkü biz ilk taarruzumuzu Kafkas cephesinde yaptık. Şunları topluyorum ben buradan. Bunları alıyorum. Az sonra tekrar bunları yerlerine yerleştireceğim. Cephemiz Kafkas cephesi. Kafkas cephesi arkadaşlar, bizzat komutanlığını Enver Paşa'nın yaptığı cephemizdir bizim. Buradan bakıyoruz. Rusları geri püskürtmek, Bakü petrollerine ulaşmak, yani şuradaki, şu bölgedeki petrollere <clears throat> ulaşmak, eğer başarabilirsek Hazar Denizi'nin ötesindeki Orta Asya'daki Türklerle birleşmek için açtığımız taarruz cephesidir. Büyük hedefler, büyük hayaller vardır bu cephede. Gerçekleşseydi belki de savaşın da kaderi değişebilirdi ama gerçekleşseydi diyoruz. Şimdi ne oldu bu cephede? Maalesef çok üzücü bir dram yaşadık bu cephede. 90 bin askerimizi biz kaybettik. 90 bin askerimiz düşmana mermi dahi sıkamadan soğuktan donarak şehit oldular. Böylece ağır bir yenilgi aldık. Ama Rusların da bu cepheyi buna rağmen, yani her şeye rağmen cephede üstünlüğü ele geçirmeleri ancak 1916 senesini buldu. Yani tarihe baktığımızda arkadaşlar bu 18 Aralık 1914'te başlıyor. Yaklaşık 1916 yılına kadar Ruslar cephede üstünlüğü ele geçiremediler. Çünkü Rusların da öyle savaşı sürdürecek büyük bir ekonomik gücü yok. Ama bu cephede özel bir durum var. Ona mutlaka değinmemiz gerekiyor. Nedir bu özel durum? Arkadaşlar bu cephede Ermenilerle Ruslar işbirliği yaptılar. Ermeniler özellikle Ruslardan almış oldukları silahla ve cesaretle Silahla ve cesaretle özellikle Türk köylerindeki savaşabilecek erkeklerin diğer cephelere dağılmış olmasından dolayı, yani seferberlik emrinden dolayı köyde kalan kadın, çocuk ve yaşlılar onlarla savaşabilecek güçte olmadıkları için Ermeniler bu bölgede Türk köylerini basmaya ve Türklere zulmetmeye başladılar. Türkler de karşılık verebildikleri kadar bu bölgede Ermenilere karşılık verdiler tabii ki ama bu eşit bir karşılık değildi. Bunun üzerine ne oldu? Bunun üzerine arkadaşlar Osmanlı Devleti 24 Nisan 1915'te, yani bundan yaklaşık 4-5 ay sonra bir karar aldı. Ermeni derneklerini kapattı ki 24 Nisan günü Ermeni soykırımı olarak dünyada tanınmaya başlandı. Yavaş yavaş buna da dikkatinizi çekeyim. Birçok devlet bunu Türkiye ile sıkıntı yaşadıkça tanıyor, biliyorsunuz olayı. 27 Mayıs 1915'te de arkadaşlar Osmanlı Devleti burada yaşayan Ermenileri bu bölgeden biraz daha güneye, Suriye bölgesine nakletmek üzerine bir mecburi göç yasası, yani tehcir kanunu çıkardı. Burada yaşayan Ermenileri buralara göç ettirerek yerleştirdi. Tabii ki bu göç sırasında her iki taraftan da, çatışmalar sırasında da her iki taraftan da kayıplar yaşandı. Şimdi Kafkas cephesinde biz bu şekilde üstünlüğü Ruslara kaptırdık. Ruslar bu cephede arkadaşlar üstünlüğü ele geçirdiler. Trabzon, Rize, Artvin o bölgeleri, Muş, Bitlis, Van o bölgeleri işgal ettiler. Burası bizim için bir taarruz cephesiydi arkadaşlar. Ve daha sonra ne oldu? Mustafa Kemal bu bölgeye gelip, bu cepheye gelip Muş ve Bitlis'i Ruslardan geri alsa da diyorum, burada bırakıyorum hikayeyi. Çünkü başka bir cepheyle birlikte bu cephenin bir bağlantısı var. O bağlantıyı kurduktan sonra buradan devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi peşinden gelen cephemiz arkadaşlar bizim Irak cephesidir. 22 Kasım 1914'te buraya asker çıkarmışlardır İngilizler. Fakat Kanal cephesi bizim taarruz yaptığımız bir diğer cephemizdir. Taarruzları konuşalım önce diye söylüyorum bunu. Taarruz yaptığımız bir diğer cephemizdir. Ne için taarruz ediyoruz arkadaşlar? Onu da şu şekilde bakalım. Buradaki amacımız ne? İngilizlerin sömürgelerine giden yolu kesmek için taarruz ediyoruz. Ne bu yol? İngilizler dedik ki arkadaşlar Süveyş kanalı Kızıldeniz üzerinden Hindistan'a gidiyorlar. Zaten Almanya'nın da bizi yanına almasının sebebi özellikle bu yolun kesilmesini istemesiydi. Şimdi bakıyoruz.
Savaşa girdiğimiz ilk iki cephe Kafkas cephesi ve Kanal cephesi. Enteresan, her ikisinde de taarruz ediyoruz. Kime karşı taarruz ediyoruz? Birisi Almanya'nın doğudan savaştığı Rusya'ya karşı taarruz ediyoruz. Birisi Almanya'nın batıdan savaştığı İngiltere'ye karşı taarruz ediyoruz biz. Değil mi yani? Şimdi enteresan müttefiklik olayı bu. Ne yapıyoruz? Almanya'yı tabii bu iki cephede biz savaş başlatarak biraz rahatlatmış oluyoruz. Hedefimize ulaşıyor muyuz, ulaşmıyor muyuz? Ona bakacağız şimdi. Ne oluyor arkadaşlar? Biz Kanal Harekatı'nda taarruz ediyoruz ama burada bir Sina çölü var. Bu Sina çölünü askerlerimiz yürüyerek geçiyor arkadaşlar. Bu günler sürüyor bu yürüyüş. Bu yürüyüşten hemen sonra çok az sayıda askerimiz olmasına rağmen İngilizler üzerine taarruzda bulunuyoruz ve maalesef kaybediyoruz. Burada bir savunma harekatı yapsaydık belki daha farklı şeyler yaşanabilirdi ama taarruz ediyoruz. Üst üste iki taarruz deniyoruz arkadaşlar. Arada biraz boşluk bırakarak. Fakat İngilizler karşısında ağır bir yenilgi alıyoruz. Bu cephenin kaybedilmesi, düşürülmesi İngilizlerin buradan harekata devam etmesine izin veriyor ve bu yüzden daha sonra Filistin-Suriye cephesi bu bölgede açılacak. Geliyoruz. Şimdi Kanal cephesinde konuştuk. Ne dedik? Komuta zafiyeti, yorgunluk ve yetersiz asker nedeniyle biz bu cepheyi kaybediyoruz. İki tane taarruz cephemizi biz konuştuk arkadaşlar. Şimdi geliyoruz savunma cephelerimize. Savunma cephelerimiz içerisinde en önemlisi Çanakkale cephesi. Çanakkale cephesi arkadaşlar niye açılıyor? Niye var bu cephe? Bu cephe İngilizlerin özellikle ekonomik olarak sıkıntı yaşayan ve savaşı hemen bitirmesi gereken, yani hemen bitirirse savaşın içerisinde olabilir. Eğer savaş uzarsa bu savaşa devam edemeyebilir Rusya. O yüzden Rusya'ya yardım ulaştırmak için arkadaşlar İngilizler ve Fransızların açmış olduğu cephedir. Buradan niyetleri şudur: Çanakkale Boğazı'nı geçip İstanbul'u işgal edip Osmanlı Devleti'ni savaş dışı bırakmak, Rusya'ya yardım ulaştırmak, Rusya'nın doğudan Almanya'yı sıkıştırmaya devam etmesini sağlamak ve böylece o yıl içerisinde savaşı bitirmek istiyorlar. Bu yüzden geliyorlar İngilizler üstümüze doğru. Ellerinde ne kadar güç varsa en büyük gemileriyle ve en kalabalık askerleriyle, sömürgelerinden toplamış oldukları envai çeşit askerle bu bölgeye geliyorlar arkadaşlar.
Geliyorlar. Bu bizim için destansı bir savunmanın yaşandığı cephedir. Bu bir savunma cephesidir. S harfini buraya koyuyorum. Taarruz cephesiydi, savunma cephesi. Bir savunma cephesidir arkadaşlar. Mustafa Kemal'in de yer aldığı cephelerden bir tanesidir Çanakkale cephesi. Hatta Mustafa Kemal hani o Sofya'da ateşim biterken ben cephede görev almak istiyorum diye mektuplar yazmıştı ya. İşte ilk görev verilen, kendisine ilk görev verilen yer Çanakkale cephesidir. Mustafa Kemal'i biz bu cephede tanıyoruz. Biliyoruz ki o İngilizlerin çıkartma yapacağı, Anzakların çıkartma yapacağı yerleri daha önceden tahmin ederek askerlerini oraya konuşlandırmıştı. Böylece bir ileri görüşlülük göstermişti. Ayrıca yine İtilaf askerleri saldırıya geçtiğinde askerlerine vermiş olduğu ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum. Biz ölene kadar geçecek zaman içerisinde yerimize yeni birlikler alacaktır sözüyle de ne kadar vatansever olduğunu, ayrıca ne kadar stratejik askeri bilgiye, askeri dehaya sahip olduğunu göstermiştir Çanakkale cephesinde. Şimdi kazanımlarımız var bizim Çanakkale cephesinde. Burada İngilizleri geri püskürttük. Hem deniz savaşında hem kara savaşında geri püskürttük. Ne kazandık arkadaşlar? Şimdi burada biz savaşı kazanınca, hani şurada yarıda bırakmıştım ya az önce, Ruslar dedim burayı işgal ettiler. Fakat işte biz Çanakkale cephesini kazanınca, buradan Ruslara yardım ulaşmayınca, Ruslar ekonomik olarak artık savaşı götüremez duruma geldiler. Ruslar ekonomik olarak savaşı devam ettiremeyince arkadaşlar Rusya'da bir ihtilal yaşandı. Bolşevik ihtilali. Rusya zaten önceden de içten içe kaynıyordu. Bolşevikler Çar'a karşı, yani Rus kralına karşı ayaklanıyorlardı sürekli ama artık bıçak kemiğe dayandı. Çanakkale Savaşı sebebiyle de yardımlar ulaşamayınca Rusya'ya, Rusya'da ihtilal oldu ve bu ihtilal sonucunda Rusya'da yeni bir yönetim, Bolşevik bir yönetim kuruldu. Yeni yönetim Rus devletini Birinci Dünya Savaşı'ndan çekti. Mustafa Kemal bu cephede başarılar gösterdikten sonra Kafkas cephesine görevlendirilmişti. Kafkas cephesinde Muş'u ve Bitlis'i de Ruslardan geri almayı başarmıştı ki Ruslar zaten bu bölgeyi bir süre sonra boşalttılar ve işgal ettikleri yerden çekilip gittiler. Dolayısıyla bizim Çanakkale cephesinde kazanmış olduğumuz başarı Kafkas cephesindeki mağlubiyetimizi de yenilgimizi de unutturdu. Oradaki kayıplarımızı bize geri Kazandırdı. Çanakkale Savaşı'nda ne kazandık arkadaşlar? Bir de Mustafa Kemal gibi önemli bir lider, önemli bir komutanı tanıdık ve kazandık. Mustafa Kemal kendisini burada kazandırdı, burada tanıttı. Şimdi Çanakkale cephesinde belki nesiller kaybettik. 250 bin şehit verdiğimiz yazılıyor arkadaşlar kaynaklarda. Liselerimiz 2 yıl üst üste mezun veremediler. Çünkü genç yaştaki insanlarımız gidip bu cephede savaştılar. Liselerimizin mezun verememesi, Anadolu'daki liselerin mezun verememesi böyle basit bir olay değil arkadaşlar. Bu şu demek: bu öğrencilerin üniversiteye gidememesi, üniversite sıralarının da boş kalması, yani yüksek tahsillerini yapamaması, tam Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulacağı yıllarda ihtiyaç duyulan yetişmiş insan eksikliğine de sebebiyet vermiştir. Fakat şu bir gerçektir ki, eğer Çanakkale Savaşı'nı biz kazanmasaydık, Kurtuluş Savaşı'nı verecek hem psikolojik hem askeri gücümüz olmayacaktı. Çanakkale Savaşı'nda Mustafa Kemal'i tanımasaydık, biz Kurtuluş Savaşı'nı yürütecek liderden mahrum kalacaktık. O yüzden Çanakkale Savaşı'nı kazanmamız, Mustafa Kemal'i bu savaşta kazanmamız çok önemli. Mustafa Kemal hem askeri dehasıyla, hem liderliğiyle, hem vatanseverliğiyle, hem de ileri görüşlüğüyle burada ön plana çıkıyor arkadaşlar. Geliyoruz bir diğer cepheye, bir diğer önemli savunma cephesine. Irak cephesi arkadaşlar bu cephe. Bu cephede ne yaşanıyor? Şimdi 22 Kasım 1914'te İngilizler zaten buraya gemileriyle askerleri getirmişlerdi. İngilizlerin buradaki hikayesi ne, amacı ne, niye geliyorlar buraya? İki tane amaçları var. Bir, şu bölgedeki petrolleri ele geçirmek için geliyorlar. Bir numaralı amaç bu. İki, doğudan Ruslarla birleşip Osmanlı Devleti'ne karşı batıya bir süpürme harekatı başlatmak niyetleri var. Tabii ki birleşebilirlerse. Fakat bu arada neler yaşanıyor? Biz Rusları önce Selman-ı Pak, özür diliyorum, İngilizleri önce Selman-ı Pak savaşlarında yavaşlatıyoruz. Süleyman Askeri Bey, bu kişiyi araştırır, biraz okursanız hakkında iyi olur, tavsiye ediyorum size. Peşinden arkadaşlar Kutül Amare Savaşı, Halil Paşa, özür diliyorum, Halil Paşa, Halil Kut Paşa, daha sonra Kut soyadını alacaktır özellikle Kutül Amare Savaşı'ndaki başarısından dolayı. Burada General Townsend'ı ve onun askerlerini esir alıyor.
Fakat şimdi diyorsunuz ki hocam Selman-ı Pak'ta kazandık, Kutül Amare'de kazandık. Fakat bizim işte Irak cephesi savunma yaptığımız, savunma yapıp da kaybettiğimiz cephelerden bir tanesi diyorsunuz siz. Şimdi evet, cepheyi maalesef kaybettik. İki sebebi var arkadaşlar. Çünkü İngilizlerin sömürgelerinden gelen sınırsız bir insan kaynağı var. Yani buradan kaybettikçe peşlerinden asker getiriyorlar. Bir de ekonomik kaynakları var tabii ki. İkincisi arkadaşlar, bu bölgede yaşayan Arap kabilelerinin bir kısmının İngilizler tarafında yer alması bizim burada savaşı kaybetmemize sebebiyet veriyor. Dolayısıyla arkadaşlar biz Kanal Harekatı'nda Kanal cephesine taarruz ettik, kaybettik. Kafkas cephesinde taarruz ettik, kaybettik. Irak cephesinde savunduk, kaybettik. Şimdi Kanal cephesini kaybedince ne dedik? Suriye-Filistin cephesi şurada açıldı. Okun birini görmeyin arkadaşlar. Şurada, burada harekat devam etti. Aynı şekilde Mustafa Kemal önce buradaydı. Sonra Kafkas cephesine gitti. Kafkas cephesinden sonra savaştığı bir diğer cephede arkadaşlar Suriye-Filistin cephesidir. Yani Mustafa Kemal Suriye-Filistin cephesinde de İngilizlere karşı savaşmıştır. Buradaki olay nedir? Burada Mustafa Kemal hatırlıyorsunuzdur, Alman komutanın vermiş olduğu taarruz emrine uymayarak, ki çok büyük asker kaybedeceğini düşünerek bu taarruz emrine uymamıştır. Bu askerlerin daha sonra kendisine vatan savunmasında lazım olacağını düşünmüş ve askerlerini geri çekmiş, taarruz hareketine girişmemiştir. Bu da Mustafa Kemal'in hem doğru sözlülüğü, açık sözlülüğü hem de mantıklı davranışlarına bir örnek olarak karşımıza çıkmıştır. Yani şimdi bakın nasıl bir liderle karşı karşıyayız. 1. Çanakkale Savaşı'nda ordularına ölmeyi emredecek kadar vatansever, düşmanın nereden çıkartma yapacağını bilecek kadar ileri görüşlü, bütün bunları hesap edecek kadar askeri dehaya sahip bir lider. Kafkas cephesinde dağılmış orduları toplayarak Muş ve Bitlis'i geri alabilecek kadar toparlayan, derleyen, ne bileyim insanları bir araya getiren bir lider. Yeri geldiğinde arkadaşlar geri çekilme pahasına, ki askerler bunu genellikle sevmezler. Geri çekilme pahasına mantıklı davranan ve askerlerini maceraya sürüklemeyen bir lider görüyoruz. Yani yarın bir gün Kurtuluş Savaşı'na liderlik edecek Mustafa Kemal artık tartışılmaz bir lider olma noktasına geliyor. Bu cephelerdeki savaştığı bu üç cephede, yani Çanakkale, Kafkas ve Suriye cephesindeki hareketleriyle anlıyoruz ki Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'nın lideri olacaktır. Bir diğer cephemiz vardır arkadaşlar burada savaştığımız hazin bir cephedir. Hicaz-Yemen cephesi. Özellikle burada bazı Arap kabilelerinin yine İngilizlerle işbirliği yapmasından dolayı bu cephede Kaybediyoruz, kaybediyoruz ama burada bir Medine savunması vardır. Fahrettin Paşa'nın Medine savunması yine uzun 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 anlatılması gereken bir savunmadır. Ben bu kadar deyip sizin merakınızı uyandırmak istiyorum. Şimdi 6 tane cephemiz var. Biz bu cephelerde sadece Çanakkale cephesini kaybettik. Taarruz ettiğimiz 2 cepheyi kaybettik. Savunduğumuz diğer 3 cepheyi de kaybettik. Çanakkale cephesindeki kazancımız savaşı 2 yıl uzattı. Daha geniş alanlara yaydı. Hatta savaşın dengesini de biraz ittifak devletleri tarafına değiştirmişti ki diyorum. Burada arkadaşlar hikayeyi bitiriyorum. Bugünkü dersimiz burada sona eriyor. Siz biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri diyorum ve bu videoyu bitiriyorum. Bir dahaki derste arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarını ve Osmanlı Devleti'nin imzaladığı Mondros Ateşkes Antlaşması'nı konuşacağız. Kendinize iyi bakınız. Teşekkür ediyorum.